Şuraya bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane gözüküyor şu anda. Videoda da gözüküyor. Aa, hayvanların burada. on üç tane et, diğerleri yok meydanda. Her yer tüy.
Ya yeter artık ya, köpek besliyorlar diye bunu da bir şey yapacaklar. İnsanı nefret ediyorsun be. Ya nasıl bir sahip çıkmak ya bu? Köpek bakıyoruz ya, hayvanlarımızdan mı yok olacağız? Ya böyle bir rezillik olamaz ya. Olamaz böyle bir şey. Canım. Bir kız bunlar şimdi birkaç tane kalanlar geldi. Baksana çıktılar hayvanlar, sabah beri arıyordum bulamıyordum da.
Ha oğlum benim. Bütün tavukları bekle, toplar getirirdi eve. Öğrenmek istediler ama
Çok kötü, çok bulanık.
çok bulanık oluyor. Yani uzaktan çekildiği için öyle oluyor. Onlar bıraktılar. Ben karşı çıktım da bana diklendi o çocuk orada. İp değil kızım, ne diyorum sana? He? Sokak köpekleri ve burada gelip bizim tavuklarımıza saldırıyorlar. Parçaladılar. Üç defa şu gördüğünüz kum, deniz kenarı benim evimin önü, kum adeta tavuk mezarlığı haline geldi. Çünkü gömdüm oraya. Bazısını eşime söylemedim. Kadın dayanamaz diyerekten. Ben ağlıyorum çünkü hüngür hüngür bağlarak ağladım ya. En sonunda salı günü akşam köpeğim kayboldu. Salı günü ben Adapazarı'ndan geldim buraya. Cenazeye de gitmiştim. Geldim. Köpeğim burada geziyordu. Her zaman gezen köpek. Fakat o saldırgan köpekleri bildiğim için salmak istemedim. Ama hayvan bu, söz dinlemiyor. Kaşımız gözümün arasında gitmiş. Gitmiş ama köpek bir daha gelmedi. Köpeğimi muhtemelen bu köpekler parçaladı. Çünkü daha önce de aynı saldırıyı yaptılar. Biz artık bu baş edemiyoruz. Daha önce belediyede bildirdik ama yeterince ben ilgilendiklerine inanmıyorum. Aldılar, almadılar demiyorum. Aldılar ama e, sen orada dişi bir köpeği bırakırsan bu hayvan hayvandır, ürüyor canım. Ben hayvanları çok seviyorum. Benim evim kuş dolu. Aha, tavuklarım var. Şeyim, e, köpeğim var, köpeğim yok oldu. Sürekli hayvan bakan, seven bir insanım.
Ne yapalım biz, baş edemiyoruz artık ya. Bu yaşta insan biz ağlıyoruz ya.
Yetkililerden yani bizim bir şeyimizi istiyoruz. Can güvenliği istiyoruz yani.
Bak bak.
Bunlardan kaçıncıya biz belediyede şikayete gittik, telefonda ettik, her şey yaptık.
Aha. Kümesimin içine kadar girmiş. İşte.
Evet yani benim köpeğim de can, benim hayvanlarım da can. Bak hayvanlar hayvana bakıp da gıdaklıyor orada, üzülüyorlar yani. Bu kadar olmaz. Bir değil, iki değil, üç değil, beş. Biz şimdiye kadar hiç böyle şikayetçi olmadık. Belediyeye gittik ancak arzumuzu, isteğimizi belli ettik, söyledik böyle böyle. Alıyoruz diyorlar, bugün alacak, yarın alacak. En sonunda hep bizi böyle üzüp ağlatıyorlar. Ben bu kadar söylüyorum yani.